Gençler bugün sizlerle birlikte ürün inceleme içi e, bir tane Legolar aldım, üç tane çiçek sepetinden, ambalajını yırttım. Kargo biraz gençler gördüğünüz üzere bakın açık geldi böyle. Yırtık da ezilmişti biraz. Şöyle tek bu sağlam geldi. Üstünde de bir tane notu var çiçek sepetinin. Şöyle tam gözükmüyor. Gözüküyor mu? İşte var bunu işte Hulusi Egemen Bedran yazıyor. E şimdi gençler üç tane aldık. İlk bu kar bu zaten açık. Sana da şunu vereyim. Şurada da sana vereyim. Şunları açalım. Bakalım ürün nasıl? Size önerebileceğim. Ne kadar almıştık biz buna Egemen? Ha? yetmiş. Gençler yetmiş liraya aldık. Bekle geç şunu aç. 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 Makasla kes.
Açtım açtım.
Gençler bu ürünün yetmiş lira üçü. Allah. Gençler düştü. Sıkıntı olmaz herhalde. Bunlar üç, üçü yetmiş liraymış. Şöyle çıkartalım. Kay yanına biraz Egemen. <laughs> Orada videoyu kestim. Uzun sürmesin diye şöyle yapıp geldim. Legoları size kısaca anlatacağım. Kutuları gördüğünüz üzere biraz yırtık pırtık. E, kargo nedeniyle biraz ezilmiş, bir şey olmaz, sıkıntı olmaz. Bazı mesela bundan iki parça arttı. Böyle bunu gördüğünüz üzere üç tane şey yapabiliyorsunuz. Bu modelinde iki parça artıyor. Şu modelde en az on parça arttı. Başka modelleri de var. Bu üçü farklı model. Ondan sonra bu gemi herhalde tek model gençler. Baya bundan kılıç mılıç şeyler falan çıktı bıçak. Şöyle çıktı. Kalkanları var. Şöyle getireyim bunu. Kalkanları falan filan var. Buraya koyayım. Şimdi böyle biraz yakın. Şöyle bunu size göstereyim şöyle. Döndüreyim biraz. Bu ürün böyle. Şu uçakla şey de böyle gençler. Bence güzel. İdeal fiyatına göre kaç liraydı? yetmiş lira falan biz aldığımızda. Şunları çekelim paketten artık. Şöyle şunu da çek. Tamam şöyle geri koyayım. Gençler e, bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Şunu da bir koyalım. Düşmesin. Sizi çok seviyorum. Bay bay.